Sevgili dördüncü sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer dördüncü sınıf yazıları da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Enerjik güzel bir şekilde yazılımıza başlayayım. Hatta biraz daha yakınlaştırayım şöyle sorularımızı. Bunu da yazabilirsiniz yorum kısmında. Eğer yakınlaşmada bir problem varsa bunu yazın. Ona göre düzenleme yapalım. bir nokta sekiz bir nokta yedi yakınlaşma bize iyi gibi dedilerdi. Yine de fikrinizi sunabilirsiniz. İlk sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazınız. İnsanlar haklarını başkalarına devredemezler demiş. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. İnsanlar haklarını devredemezler ve erteleyemezler. Bu bir temel kanundur zaten. Kendimize yapılmasını istemediğimiz bir davranışı başkalarına yapmamalıyız demiş. Bu da doğru bir ifadedir. Mesela bir arkadaşınız gelip size şöyle değmesini istemiyorsanız siz de başka birine değmemeniz lazım. Yasak ve kurallar uygulanırken herkese eşit davranılmayabilir demiş. Bakın, davranılmayabilir yanlıştır. Yasalar Kaan öğretmene de aynıdır, Ayşe öğrenciye de aynıdır. Ya da A kişisine de, bir şirket sahibine, zengin birine de aynıdır, fakir birine de aynıdır. Ondan dolayı yasalar önünde eşitlik ve adalet vardır. Toplumda adaletin sağlanması huzursuzluk getirir demiş. Yanlış bir ifadedir. Huzur getirir. Kendi mutluluğumuz için bir başkasının hak ve özgürlüğünü ihlal edebiliriz demiş. Bu da yanlıştır. Çünkü karşının da bir hak ve sorumlulukları vardır. Geldik şimdi boşluk doldurma sorularımıza arkadaşlar. Bunlardan bakalım neler var. Haksızlıklar, özgürlük, sorumlulukları, özel hayatın gizliliğine, ayrımcılık. Böyle sorularda önce yukarıdaki kelimeleri okursanız sizin için daha iyi bir soru cevaplama mantığı olacaktır. İnsanların başkalarının haklarına zarar vermeden istediğini yaparak hareket edebilmesi. Bak ne diyor? İstediğini yaparak, kimseye zarar vermiyorum, istediğimi yapıyorum. O zaman benden özgürü yok diyebiliriz. Yani bu nedir? Özgürlük olacaktır. Özgürlük olacaktır. Bir insana kültürü, dili, dini ya da ten rengi nedeniyle farklı davranmaya ayrımcılık denir. Siyahi bir kişiye kullanılan bir ifade ya da başka bir etnik kökene göre, dinine göre kullanılan ifadeler birer ayrımcılıktır.
İnsanların kendisine ve çevresine, ailesine ve vatanına karşı hepimizin bir neyi vardır? Sorumluluğu vardır. Sorumluluk vardır. Komşumuzun açık olan kapısından izinsiz bir şekilde içeri girersek bu kişinin özel hayatının, hayatın gizliliğine, gizliliğine aykırı bir davranıştır. Çünkü her insanın bir özel hayatı vardır. Eşitlik ve adaletin olduğu toplumlarda ne olabilir? Bakalım hangisini yazmadık. Nokta nokta engellenir demiş zaten. Ne olacaktır? Haksızlıklar. Haksızlıklar engellenir. Eşitlik ve adaletin olduğu toplumlar gerçekten güzel toplumlardır. Geldik şimdi eşleştirme sorularımız var. Bunlara bakalım. Neymiş? İnsan düşünen bir canlıdır. Elhamdülillah hepimiz düşünüyorsun. İnsan duyguları olan bir canlıdır. Evet vallahi birinci dönem birinci yazılıda yazdığınız yorumları gerçekten çok beğendim. Çok duygulandım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Bakın duygusal bir insanımdır. Duygusal bir yanıma geldim. İnsan sosyal bir canlı mıdır? Evet, konuşur, sohbet eder mesela. Yorumlarda siz yazarsınız, ben cevap veririm, muhabbet ederiz. Ha, şimdi bunları eşleştirelim. Diğer insanlarla bir arada yaşama, sevme, sevilme, kabul görme gibi ihtiyaçlar duyar demiş. E bunlar bir sosyallik ifadesidir arkadaşlar. Bakın sevme sevilmeyi görüp duygusu olan bir canlıya demeyin. İnsan sosyal bir canlıdır. Çünkü kabul görme gibi ihtiyaçlar, yani burada bir aitlik vardır. Mutluluk, neşe ve üzüntü gibi duygulara sahiptir derken burada insan duyguları olan bir canlıdır. Anlar, akıl yürütür, uygun çıkarımlarda bulunur ise insan nedir? Düşünen bir canlıdır olacaktır. üç iki bir olmuş. Geçtik. Hak, özgürlük, eşitlik, sorumluluk, dayanışma. beş tane kelimemiz var. Buradan hangisi hangisine uygun? Bunlara bir bakalım. Şöyle önce bir kağıdımı düzelteyim. Daha sonra devam edelim. Büyük ihtimal son gün çalışıyorsunuz değil mi yazılılara? Son gün yazılılara çalışmayın. Daha önceden başlayın. Böyle tekrarlarınızı yapın. Notlarınızı çıkarın. Daha güzel bir şekilde çalışın. Alınan bir ürün bozuksa değiştirilmesini istemek benim en büyük hakkımdır arkadaş. Kimse karışamaz. Niye? Çünkü ben bir tüketiciyim. Aldığım ürün bozuk çıktı, o zaman değiştirmek zorundadırlar. Öğrenci velilerin, öğrenci velilerin birleşerek okul yararına kermes düzenlemesi bir dayanışma vardır değil mi? Orada birlik, beraberlik vardır.
Çöpleri çöp kutusuna atarak çevreyi temiz tutmak hepimizin bir sorumluluğudur. İstediğimiz yere seyahat edebilmek. Arkadaş ben özgür insanım, istediğim yere giderim dersen bu da bir özgürlüktür. Ali Bey aynı işi yapan diğer arkadaşıyla aynı ücreti alması eşitlikle alakalıdır. Son bir şıkkımız kaldı. İstediğimiz kıyafeti almak. Bu da bizim hakkımızdır. Tabii cebimizde paramız varsa istediğimiz kıyafeti alabiliriz. Şimdi geldik. Aşağıdakilerden hangisi adli, adil bir toplumda insanlara oluşan, insanlarda oluşan duygulardan biridir? Şimdi diyeceksiniz hocam okumayı bilmiyor. Şimdi gençler bu yan taraftan okuduğum için kamera açısını bir alana koyduğumuzdan dolayı yandan okuduğumuz için bazı kelimelerde dilimiz sürçüyor. Yanlış kelimelerde okuyoruz. Onların kusuruna bakmayın. Bazen de zaten sesi dikkat ederseniz sol taraftan gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi adil bir toplumda insanlarda oluşan duygulardan biridir? Adil bir toplum ne demektir? Güvenilir bir toplumdur. E, burada huzursuzluk olur mu? Olmaz. Korku olur mu? Olmaz. Öfke olur mu? Olmaz. Burada güven olur. Herkes mutlu, gülücükler içerisindedir. Adaleti olan bir insan hangisini yapmaz? Bak, adaleti olan bir insan yanlı davranmaz. Kesinlikle davranmaz. Farklılıklara saygı duyar. Kesinlikle duyar. Fırsatçılık yapmaz. Yap kesinlikle. Sorumlu davranmaz demiş. Bu bir yanlıştır. Sorumlu da davranır olacaktır. Geldik, daha arkada çok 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 sorumuz var. Devam edelim. Aşağıdaki verilen çocuk hakları ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Çocuklarımızın hakları. Çocuk nedir? on sekiz yaşına kadar gelen bireylerdir. Şimdi her çocuğun yaşama hakkı var mıdır? Kesinlikle vardır. Haklar uluslararası sözleşmeler ile güvence altına alınmış mıdır? Evet. Haklarımız devlet tarafından da güvence altına alınmış mı? Evet. Ama her çocuğun bir işte çalışma hakkı yok kardeşim. Öyle bir dünya yok. Çocuk çalışamaz. Ha hocam o zaman bu mesela e, reklamlarda filan çocuklar oynuyor ya da YouTube'da filan çocuklar var. İstisnai durumlar var. Lakin çocuklar bir mesela sanayide ya da bir yerde çalışamaz. Eğitim hayatını devam ettirmeleri lazım. Haklarımızın ihlal edildiği durumlarda aşağıdakilerden hangisi yapılması yanlıştır? Bizim bir hakkımız var. Bu kalem benim hakkım. Biri aldı. Ne yapabilirim? Kavga etmek kesinlikle değil. Bak hangisini zaten yapılma, yapmayın demiş, o ilk seçenek. Anlaşma sağlarız. Yasal yollara başvururuz. Gideriz polise şikayet ederiz. İnsan Hakları Kurulu'na başvururuz, başvururuz. Ama kavga etmek iyi bir yasal bir davranış değildir.
Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımızdan değildir? Şimdi en yakın arkadaşlarınız var değil mi? Hatta etiketleme özelliği geldi mi yorumlarda bilmiyorum da etiketleme özelliğiniz varsa arkadaşınızı etiketleyin, deyin ki benim can arkadaşım diye yazın. Ya da en yakın arkadaşınızın ismini yazın. Şimdi bunlar neler? Bunlara karşı bir sorumluluğumuz var. Başarılarını takdir eder miyiz? Kesinlikle. Ya arkadaşım yüz aldı hocam dediğinde siz de mutlu olmanız lazım. Saygı duyar mıyız? Evet. Sırlarını başkasıyla paylaşmamak? Evet, kesinlikle söylemeyiz. Bu bir kuraldır zaten. Ama dedikodusunu yapmayın. Arkadaşınızın dedikodusunu yapmayın. Arkasından atmayın. Siz temiz, güzel bireylersiniz. Şimdi geldik kaçıncı sorumuz olmuş? Altıncı soru. Demokratik toplumlarda insanlar haksızlığa uğradıklarında sorunlarını nasıl çözerler? Kavga etmezler arkadaş. Karşılık vermezler. Dedikodu yapmazlar. Uzlaşırlar. Derler ki bu böyle, bu böyleyken bu böyle, bu böyle. Alakası da yok da neyse işte öyle. Aslı altı yaşında okula başladı. Aslı hangi hakkını kullanmaya başlamıştır? E şimdi gezme hakkı ne? Bir yere seyahat edersen. E yaşama hakkı nefes almakla başlar. Mülkiyet hakkı bir şeyler aldığında, ama eğitim hakkı Aslı ne yapmış? Okula başlamış. Yani eğitim hakkını almış. Mesela bu da sizin ücretsiz bizim tarafımızdan sağladığımız bir eğitim hakkınızdır. Burada ücretsiz bir şekilde ders anlatırız. Siz de girip dinleyebilirsiniz. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Çocuk, yaşama hakkı, cumhuriyet, özgürlük, sorumluluk. Neymiş bakalım. İnsan onurunun, hak ve özgürlüklerinin korunduğu ve gerçekleştiği en iyi yönetim biçimi Mustafa Kemal Atatürk'ün de bizim için sağladığı Cumhuriyettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi. Kişinin herhangi bir dış zorlama olmadan kendi düşüncesine dayanarak istediği gibi karar verebilmesidir. Yani kişinin neydir burada? Hakkıdır aslında. Sorumluluğudur. Bir nevi öyle düşünebiliriz. Aslında dur bir dakika, yanlışlık olmasın. Pardon, özür diliyorum. Kimseye danışmadan dayanarak istediği gibi karar vermesi. Bakın istediği gibi demiş, yanlışlık olmuş. Bu da ne olacaktır? Özgürlük olacaktır. on sekiz yaşına kadar her insanın kabul ettiği, edildiği durumdur. Ne söylemiştim arka tarafta? Çocukluk. İnsanın hak ve özgürlüklerini kullanırken yapması gereken davranışlar ve uyması gereken kurallar ise sorumluluklarıdır. İnsanın en temel hakkı ise yaşama hakkıdır. Sabah sekiz saat derse girdim ve şu anda saat dokuz buçuk arkadaşlar. Bazı kelimeleri yanlış telaffuz edersem kusura bakmayın.
Aşağıdaki davranışlara ait oldukları sorumluluklarla eşleştiriniz. Atık pilleri çöpe atmak. Bu kime karşı sorumluluğumuzdur? Çevreye karşı sorumluluğumuzdandır. Neden? Çünkü okullarda mesela pil toplama kutularımız var değil mi? Bunların amacı şudur. Pilleri geri dönüşüme sağlayarak çevremizdeki temiz suları kirletmemektir. Asıl amaç burada atık pilleri çöpe atmak çevreye karşı sorumluluklarımızdan biridir. Aslında atmak demiş. Şöyle yapalım buna. Atmamak. Aslında doğrusu bu olacak. Düzenli egzersiz yapmak, onurlu, sağlıklı ve rahat yaşamak ise kendimize karşı sorumluluklarımızdandır. Kar yağınca kuşlar için pencere önüne ekmek parçası koymak bizim hayvan dostlarımıza karşı sorumluluklarımızdandır. Emanet aldığımız eşyayı zamanında geri vermek ve geri vermek, saygılı ve hoşgörülü olmak ise arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımızdandır. Tarihi eserlere zarar vermemek ise, bakın dikkat edin, ortak miras. Çünkü bunlar bizim ortak mirasımızdır. Onlara karşı sorumluluklarımızdandır. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Hemen şöyle kağıdımı koyayım. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. İnşallah adınızı soyadınızı yazdığınız bu yazılı kağıdına öğretmeniniz şöyle bir çizgi, iki tane şöyle gülen yuvarlaklardan yapar. Bir çizgi, iki yuvarlak gülen yüzler almanız dileğiyle. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.